Güvenlik görevlisi Gülhan Karaderili Göztepe Marmaray İstasyonu'nda bıçaklı saldırıya uğramıştı. Ölümün kıyısından dönen genç kadın o dehşet anlarını anlattı. Saldırganın iki senedir peşinde olduğunu söyleyerek öldürmek için gelmişti dedi.
Bıçaklı saldırıya uğramıştı. Hastanede yüzünde kırk dikişle yaşadığı dehşeti anlattı.
Cenin pozisyonuna geldim. Alttan doğru bıçağı çekti. Beni öldürmek amaçlı zaten gelmişti.
otuz altı yaşındaki temizlik görevlisi Çetin Akay, aynı bölgede çalıştığı istasyonun güvenlik görevlisi Gülhan Karadereli'nin uzun süre peşindeydi.
Yaklaşık iki senedir takıntı ve saplantı halinde ısrarlı takip, taciz, tehdit.
Defalarca karakola başvuran genç kadın en son sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tehdit edildi.
Farklı bir numaradan beni arayarak beni işimden edersem e, seni öldürürüm diye söyledi.
Ve bir hafta sonra Çetin Akay maske ve kapüşonla kamufle oldu. Genç kadına Göztepe Marmaray İstasyonu'ndaki görev yerinde bıçakla saldırdı.
Alttan doğru bıçağı çekti. Sağ sırtıma bıçak sapladı birkaç kere.
Gülhan Karaderili'yi ölümden yolcular ve meslektaşı kurtardı. Sırtından ve yüzünden yaralandı. on bir suç kaydı çıkan saldırgansa tutuklandı.
Tedbir alınsaydı belki bu duruma gelmeyecektim. Bu kişi elini kolunu sallayarak gezmesin.